Şimdi iyi biliniz ki yaratma ve emir O'nundur dedik veya yaratmak ve emretmek sadece olarak O'na mahsustur diye de çevirebiliriz. Yani Allah dışında kalan her şey ya hüküm alemindendir ya da emir alemindendir. İyi biliniz ki yaratma ve emir O'nundur diye çevrilmiş ifade de zaten ala lahul halku vel emru ifadesidir. Halk eden ve emreden sadece Allah'tır. Demek ki her şey ya halk alemindendir ya da emr alemindendir. Halk aleminden demek yani halk edilmiş, yani yaratılmış olan şeyler, yani ölçülüp biçilmiş olan şeyler, bir ölçüsü ve miktarı olan şeylerin alemi demek. Bu da nedir? Yani biziz, ondan sonra eşyalarımızdır, ondan sonra işte dünyadaki gördüğümüz, izlediğimiz şeylerdir veya işte beş duyu organımızla kavrayabildiğimiz şeylerdir. Ondan sonra işte gök cisimleridir vesaire. Bu halk alemi budur. Bir de emr alemi var. Emr alemi de bunların dışında kalan şeylerdir. Ruhlar alemi veya işte emir alemi denen alem vardır. Ve ne deniyor? İyi biliniz ki halk ve emir O'nundur. Yani her şeyi, yani gökleri ve yeri Allah'ın yaratması, ondan sonra onların arasındakileri de yaratması, ondan sonra değişik değişik hareketleri ve dönüşümleri de yaratması. Bunların hepsinin üzerine bir de yani sizin gördüğünüz, anladığınız alemden başka görmediğiniz alemin de sahibi Allah'tır. Yani bunların hepsi Allah'a aittir veya Allah'a mahsustur. Ondan sonra bu ifade, halk ve emir ifadesi Allah'ın mütekellim olduğuna, yani konuşan, emreden, nehyeden, haber veren, sual eden olduğuna delildir. Yani Allah bırakmış gitmiş, her şey kendi başına evriliyor, yaşıyor gibi bir şey söz konusu değildir. Allah Teala daima demek ki bu işlerin içinde yani haşa doğru ifade değil. Allah Teala bu işlerin hepsine karar vermekte ve her şey onun iradesi dahilinde olmaktadır. Şimdi ehl-i sünnet alimleri bu ayetten iki tane delil çıkarıyorlar. Birincisi diyorlar ki bu ayetin gereği olarak Allah'tan başka hiçbir mucit ve müessir yoktur. Yani ne demek? Yani insandan veya işte cin, ya insanların yaptığı şeyler, cinlerin yaptığı şeyler, ondan sonra felekten meydana gelen şeyler, ondan sonra işte melekten meydana gelen şeyler, ne varsa her şey, her şeyden sadır olan durumlar hepsi, onların hepsinin gerçek yaratıcısı Allah'tır. Ve bir de ikinci hüküm de şudur. Kelamullah kadimdir. Yani baştan yazılmış veya işte söylenmiştir veya emri verilmiştir. Çünkü halk ile emir birbirinden ayrıdır burada. Allah Teala demek ki emri vermiş, ondan sonra da o emre uygun olarak da halk ediyor. Yani bizim gördüğümüz aleme, varlık alemine zamanı yeri geldiği şekilde olaylar dahil edilmektedir. Ama o emir kadimdir. Yani baştan her şeyin emri verilmiş. Buna tabii ki Mu'tezile itiraz ediyor. Mesela Gadi diyor ki emir aslında Allah'ın iradesinin geçerliliği demektir. Yani baştan verilmiş emir değil. Yani her şeyin emri baştan verilmiş demek değil. Ama her şeye Allah'ın iradesi geçerlidir demektir. Vesaire, yani başka itirazları da vardır. Ama yani Ehl-i Sünne'nin pozisyonu Allah'ın emrinin, Kelamullah'ın kadim olmasıdır. Bir de dedik ki ayette demek ki ne vardır? Ayetin anlamı şunu diyor: halk etmek ve emretmek sadece Allah'a mahsustur. Yani Allah'tan başka hiç kimse başka kimseyi ilzam edemez. Yani hiçbir şeye mecbur tutamaz. Mecbur tutmak sadece olarak Allah'a aittir. Buraya tabii ki yani işte devletin koyduğu kanunlar falan yani söz konusu o değil. Ama yani bir insan olarak insanlar arası demek ki insanların birbirine münasebeti çerçevesinde kimse kimseyi hiçbir şeye mecbur edemez. Mecbur eden sadece Allah'tır veya buna hakkı olan. Ondan sonra bir de şöyle bir anlamda çıkar buradan. Eğer Allah Teala veya işte halk etme, emretme sadece Allah'a mahsussa veya Allah'ın halk etmesi, emretmesi söz konusuysa demek ki bizim alemimizi yaratmış olan işte gökleri, yeri, arasındaki şeyleri, geceyi, gündüzü vesaire yaratmış olan Allah bunların aynısını veya benzerini sonsuz sayıda yaratmış olabilir. Yani bizim alemin dışında da bir sürü başka alemler, benzer alemler veya hiç belki de bizim aleme benzemeyen ama içinde aynı olayların geçtiği alemler mümkün olabilir. Çünkü alem ve içindekiler zaten mümkün varlıklardır. Allah Teala da her türlü mümkünata kadirdir. O yüzden bunların kesinlikle olmadığını kimse iddia edemez. Yani söz konusu da, yani sözün bir ucu da neye dokunuyor? Uzaylılar, uzayda işte başka varlıklar falan var mıdır gibi polemiklere dokunuyor işin ucu. İmam Razi'nin 11. yüzyılda, 12. yüzyılda verdiği rey mümkündür, yani olabilir. Yoktur, mümkün değildir diyemeyiz. Ondan sonra bir de bu ifade Allah'ın kulları üzerinde bir emri, bir yasağı ve bir teklifi olduğuna delildir. Yani Allah kullarını yaratmış. Eğer yaratmış olan Allah'sa demek ki o kulların maliki ve sahibi olan Allah'tır. Eğer kulların maliki ve sahibi olan Allah'sa demek ki Allah istediği gibi istediği şeyi emreder, istediği şeyi de nehyeder. Kimse bu emir ve nehiyleri Allah Teala için sınırlandıramaz. Ki bunu daha önce Araf suresinin daha önceki ayetlerinin tefsirinde bu konuyu İmam Razi'nin anlattığını söyledim. Şöyle bir şey var. Ehli sünnet akidesine göre bir şey o konuya gerçi belki 55-56. Ayetleri Okuyalım mı? Orada bu konuya geri geleceğiz. Demek ki nedir? Yani kısa olarak şunu söyleyeyim. Bir şeyin Allah Teala bir şey iyidir diye onu emretmez. Bir şey Allah Teala emrettiği için iyidir. Ehli sünnenin, yani kısa olarak ehli sünnenin itikadı bundan ibarettir. Bir şey faydalıdır diye Allah onu emretmiştir demek doğru değil. Ama Allah bir şeyi emretmişse muhakkak ki o faydalıdır. Evet. Bunun tersi de vardır. Tersi ne demektir? Ona da inşallah ayetleri okuduğumuz zaman belki değiniriz.